Bir Fall Guys yapalım ya.
Giriyorum.
Uhu. Ben hazırım. Çok tatlışım ya baksana. Fenayım fena. Girdin mi lan?
Attım istek attım.
Adam invite bile atmış ya. Ready. Aa, baba bu ne lan? Haydi bakalım. Başlıyoruz.
Bu güzel.
Ah be şu Golden'a giremedim. Baba bak bak dümdüz gideceksin. Yolundan hiç şaşmayacaksın. Bak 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 bak. Oh. Yolundan hiç şaşmayacaksın. Yolundan hiç şaşmayacaksın. Geri düşmüş olabiliriz ama bu nereye gideceğiz? Kaybettiğimiz anlamına gelmiyor. Ne oldu bize lan? Kanka ben elendim ya.
Oğlum takımlı takımlı.
Ha iyi iyi, iyi.
Ben seni taşıyacağım.
Görsün.
Çünkü ben bitirdim.
Ya bırak bu işleri.
Baba bitirdi oğlum. 38 puan aldı. Oğlum nereden gidiyorsun lan? Oğlum görmemiş olayım, o ne lan? Atla oğlum atla, bırak atla.
Birader bu işi yapıyorum ben ya. Farkında mısın?
Hiçbir şey demiyorum. Benim mikrofon açık mı?
<laughs> Evet. Benim sayemde. Lay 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 lay. Ya yine burası geldi ya.
Bu güzel.
Beni direkt vuruyorlar bana ya. Bir başkadır benim memleketim.
Haber mi sunuyorsun oğlum? Düzgün şarkılar söylesene.
<laughs> Niye sen Fox Haber'i mi izliyorsun? Ha?
Ben televizyon izlemiyorum.
Bak direkt bunun götünün dibinde biteceğim. Arkasında duralım ki. Ananı sikerim. Abi. Üzerine gideceksin. Üzerine. Korkutacaksın onu. Üzerine git ki korksun. Hayırdır lan siz? Aa, ölüyorum. Öldüm. Ben dışarıdayım.
Ama eğlenceli. Yine ben taşıyorum takımı çünkü.
Ya yürü git ya.
Abi herkes elenmiş, tek ben kaldım.
Yaparsın yaparsın yaparsın. 3 saniye kaldı.
Kanka benim yapmam önemli değil. Elenme aşamasıyız bak.
Eliminated.
Çünkü her takımdan en az iki kişi kalmış. Bizim takımdan tek ben oynadım.
Başaramadık. ESC. Ready. İstediğim performans alamadım bugün.
Arkadaşlar takip bedava. Yani <laughs> takip etseniz ne olacak?
Aynen öyle.
Ya niye birbirimizi kıralım ya?
Cebinize para çıkmıyor. Para versem bu reklamı yaptıramazsın. Bak gör adam adam. Ne kadar sövsem de bir önceki oyunda adamın dibi. Bak bak burası benim map'im, tamam mı? Burada nasıl oynanır iyi izle beni. Önünden geleceğim zaten Batuhan. Batuhan, Batuhan.
Ben birinci gidiyorum oğlum.
Offline'da offline'da hayırdır? Oynuyor musun? Hayırdır sana? Ha?
Aynen.
Amına koyayım ya. Geri düştüm. Çok geri düştüm. Çok geri düştüm.
Senin map'in değil miydi ya?
Turboyu açtım. Turboyu açtım.
Ölüyorum.
İkinci bitireceğim lan. Birinci değil. Ah be, ikinci bitirdim. Ne diyorsun oğlum?
Tamam. Dördüncüyüm oğlum. Dördüncü bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet. Hayır oğlum sen ne sanıyorsun bizi ya?
Şaşırdım ya. Ya yine arkadaşlar chat'e yazın yani ben olmasam.
Ya çocuğun da. Oğlum biz elendik deme. Ha güzel. Başaramadım. Ey, ey. Ya adam ya adam. Arkadaşlar hiçbir zaman size iyi davranan insanları belki ileride bu videoyu görürsünüz. Belki ünlenirim, belki yok olurum. Ama size iyi davranan insanları unutmayın. Size destek olan insanları unutmayın.
Ya bırak bırak beni unutacaksın biliyorum.
Her zaman, her zaman, her zaman arkasında olun. Tamam. Bu ne kanka? Bu ne map'i?
Kanka tahtada çıkan şekli çizmeye çalışıyoruz diye biliyorum. Öyle olması gerekiyor.
O, siz çizin ben yanında bekleyeyim o zaman. Yuvarlak.
Ne çıktı? Tamam.
Oğlum sikti attı mal. Mal.
Adam oynamayı bilmiyor ya. Burak herkes aynı anda koşacak ki bu siliniyor ya.
Oğlum mahvediyor bu salak.
Ya bu adam mal mı ya? Dur.
Ya yapma lan salağa. Dur abi ben dışarıda kalıyorum. Çizin siz. Batuhan. <laughs>
Adamı tutmaya çalışıyorum.
Ben tutayım sen çiz.
Ha?
Tuttum çiz. Abi çiz. Ya harbiden salak ya biliyor musun?
Ha! Kutunun içinden iki üstünden geçtiğinde siliniyor. Dur.
Evet.
Burak bir daha geçmeyin benim çizdiklerimin üstünden.
Lan bunlar geçiyor bunlar. Dur şurayı yapayım. Tamam. Çiz baba bir tane daha. Aynen aynen öyle. Aynen. Şuradan gir. Tamam. Zıpla oraya şimdi. Şunu
Bir dakika sil. Bir dakika. Yapacağım dur.
süpersin.
Şunu sil.
Batuhan sana bıraktık bak.
Dur. Şu şekil.
Kanka bir tane boşluk olacak. Şurayı sil.
Şöyle yap.
Şurayı sil. Hah orayı sil. Öte de git. Git git git. Tamam bir aşağı karaya gel.
Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Ortayı temizle tamamen kanka. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen süpersin. Orayı da sil. Tam ortayı sil. Aynen öyle.
Are you still playing? Evet.
Bir puan aldık. Şimdi 2'ye alacağız. Dur.
Şu ikincisinden gel.
Şu şekilde almamız lazım.
Ben geliyorum.
Şu katmanı tamamla.
Oğlum çık çık. Amına koyduğumuz sala.
Dur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şunu iptal et.
Dur şurayı silmem lazım. Siliyorum ben burayı, sen rahatta kal.
Aa dur. Yanlış yaptım. Şöyle yapacağız. Heh.
Şunu bir tutayım. Dur şurayı siliyorum.
Bunları sildim.
Sildim. Ya. <laughs> Biz iki kişilik grup olamıyor muyuz kanka? 9 saniye kaldı. Elendik zaten de. İki kişi olamıyor muyuz biz sadece grup olarak?
Yok yok, elenmedik. Kimse bitiremedi.
Eğlendik kanka.
En fazla puan alanlar kalacak.
Her türlü eğlendik. Bak iki tane salak adam için.
Yayında olmasan sövebilirdim.
Söv oğlum, ne olacak?
Adamlara söverdim de.
Söv amına koyayım, ne olacak? Geri zekalılar, aptallar çünkü. Beyinleri basmıyor. İki kişilik ekip olamıyoruz mu?
Yaparız. Yaparım dur.
Yapsana.
Arkaya bir müzik açayım da kendime.
Tamam, yayına yansımasın ha. Telif yiyoruz.
Yok. Kendimi açtım. Twitch'te telif mi var oğlum?
Var var, şey yapıyor bazı şarkılarda. Şunu biraz kısayım ya.
Hadi başla.
Ready. Az kaldı diyor Özkan.
Daha 5 kişi olmuşuz.
Yıllar geç. Oo, hoş geldiniz. Kanka bakmıyorum çok ya. Mesaj yazarlarsa cevap veririm. Yazmazlarsa yapacak bir şey yok. Çünkü kafaya takarak gitmiyor. İlk 2-3 gün taktım çok. Sonra My yok henüz değil.
Oyun başladı mı?
My Child Lesbon var ya, orada bayağı bir patlama yaptık. Çok güzel arkadaşlar geldi bize.
Tamam. Şimdi 60 sekunda başlasın bak.
Aynen.
O da güzel patlama yapar. Ya Subnautica oyna sen.
Dediğim gibi gelen ha?
Subnautica oynarsın.
PlayStation. PlayStation'ı bağlamayı çözeceğim ya. Halledeceğim o işi.
Kim diyor? Kim soruyor?
Yok, kimse sormuyor. Ben seninle konuşuyorum.
He onu. Bak bu zor. Biz bunu Özkan'la mı oynamıştık? Kalbime gömerim o zaman. Ne kadar silerim o zaman. Aşk bu da işte.
Çık önümden çık. Ya. Ya. Ah. Düştüm.
Ben de düştüm.
Sen benden çok öndesin.
Tabii ki oğlum. Senle ben aynı şeyde değiliz.
Ya bırak bu işleri ya.
Klasmanda.
Dışarıda oynuyorsun oynuyorsun. Daha demin kendini itiraf ettin oğlum.
Aynen.
Özkan'la oynadım diye.
Ben bitirdim.
Ben bitiremedim ve 10.yüz hatta.
Özkan'la çok eskiden sen ben Özkan oynamıştık ya oğlum, onu diyorum.
Ya bırak bu işleri.
Kanka orada yürüyebiliyorsun. Beklemene gerek yok.
10 milyon euro nerede? Bırak lan bu işleri.
Yürüsün oğlum.
Geldim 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 geldim. İki kişi beni izliyor. Çok stresliyim.
Yani,
Yayından daha fazla kişi izliyor.
küçük şakalar. Komik olmayan yayıncı tripleri. Yürüsen oğlum.
Tutayım mı şunu? Tutayım mı?
Borcunu öde.
Tutayım mı?
Ferhat borcunu ödesene piç. Helal lan. Burak şaşırtıyorsun beni ha.
İşte bu. Biz bu işleri biliyoruz, yapıyoruz. Sanki bir
Gömerim o zaman. Ya giderim o zaman.
ben olmasam eğlenirdik.
Ha öyle mi olmuş ya? Lan yayın dondu Burak.
Nasıl yayında? Yo, yayınım var. Yayınım var. Geçen gün crash yedi ya. Birdenbire kapandı yayın. Çat diye 7-8 kişi vardı bir de suratlarına kapandı yayın ama.
Bakıyorum bende mi dondu sadece? Benim internetim gitti.
Aç kapat bakayım. Şu anda problem olmaması gerekiyor.
Tamam yok. Problem yok benden.
Tamam.
Sanki ağlıyorsan.
Bak şimdi adil bir şekilde ikimiz de önde başladık. Daha demin sen öndeydin, o yüzden önde gittim.
Bak biz takımız Burak.
Aa doğru. 1v1 yok mu la burada? Abi beni düşürdüler ya.
Yok. Ya tekli olabiliriz ama sen elenirsen beni izlemen gerekecek mesela. Ya geçenkinden kötü oynadım. Geçen
Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçtim.
yaptım, yaptım, yaptım.
Yapamadı. Çekil önünden.
Kudumun oyunu.
Sen bitirdin mi Burak?
Hayır henüz değil. Sen bitirdin, sen benim
Ben bitirdim.
Oğlum beni düşürdüler, beni düşürdüler.
Ya bir de
Oo Özkancığım hoş geldin.
aynen Burak.
Şu bitsin LOL geçelim olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Evet olmaz.
Niye lan?
Ben beni çağırmayıp Valorant oynayan arkadaşlarla LoL girmiyorum.
Duydun mu?
Prensip meselesi.
Duydun mu? Özkan.
DC gel lan adam sen.
Mik yokmuş ya. Mikrofonu yokmuş. Davet etmem mi gerekiyor diyor. Aa,
Yani bir nasıl desek
şöyle diyelim davet.
incelik yapman gerekiyor. Çocuk da bak Burak'ta Valorant yok, yine onu da davet etmen lazımdı yani. Sen çocuğun yayınını izleyip çünkü sen çocuğun yayınını izleyip oradan gittin oyuna.
Aynen öyle birader. Aynen öyle. Ayıp ettin bizi kaybettin.
Sorman gerekiyordu. Adam da yok ama yine de soracaktın.
Çok büyük ayıp yani.
Burak geçen burada eğlenmiştin ha bak. Yine ben taşımıştım hatırlıyorsan.
Ben mi eğlendim ya? Yalan söyleme bari.
Burada eğlenmiştin ya dün. Dün burada eğlenmiştin ya. Hı, düştüm işte.
Birader bana çarpıyorlar. O yüzden düşüyorum ben. Ananı sik.
Düştün mü? Aha ben düştüm.
Hayır.
Ben düştüm bak. İlk defa benden önce elenmedin. Ya Burak.
Ağzının yayını sikeyim Batuhan ya.
Neyse herkes elendi herhalde. Şu anda yok. Tamam elendik.
Bence Minecraft diyor. LoL'e girmek mi ya?
Kim?
Minecraft yok bende. LoL'e girmeyelim mi?
Ya indirirsin de sarmaz herhalde Minecraft Burak.
Aynen. Yayında sarmaz.
Daha yeni bırak, yeni kurtulduk kanka.
Aynen öyle. Şey yapalım mı? Girelim mi LoL? Bence girek lan.
Geliyor mu Özkan?
Gelir ya.
Tamam da bir iki el oynarım. Çok oynamam ya.
Tamam tamam, zaten yayını kapatacağım, az kaldı. 1-2 eldin zaten saat 12. Yatma vakti. Benim geçti bile, ben yaşlı bir insanım.